Aracımız Renault Clio 2 1.4 16 valve 2003 model 230.000 kilometrede. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Müşterimizin başlıca şikayetleri yağ bakımı, triger değişimi ve devirdaim, alt takım kontrol, karterde yağ kaçakları kontrol, tekleme var, bunu da arada yapıyor diye belirtmiş.
Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın.
Aracımızı lifte kaldırdık. Alt takım kontrolüne başladık. Ustamız şu an sol tekerin kontrolünü yapıyor. Bu tekerde bir problem olmadığını söyledi. Sağ tekerin de kontrolünü yapıyoruz. Bunun da sağlam olduğunu belirtti. Herhangi bir boşluk yok. Aracımızın muhafazasını söküp alt takım kontrollerine devam edeceğiz. Muhafaza bize engel oluyor. Muhafazamızı söküyoruz. Son civatasını da söküyoruz. Bir civata daha kalmış. Muhafazamız indi. Sol tekerimizin alt takım kontrolleri yapılıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ustamız takozumuzu kontrol ediyor.
Evet. Buna bozuk. Bak abi.
Şanzıman üst kulağımızın boşluk olduğunu söyledi ustamız.
Bak.
Tekrardan bir gösterelim usta.
Buna bak.
Ustamızın gösterdiği noktada patlak mevcut. Devam ediyoruz. Egzozumuzun da kontrolü yapılıyor.
Bir şey yok.
Arka takımda herhangi bir problem olmadığını belirtti. Aracımızın sağ rotulinin değişmesi gerektiğini söyledi ustamız. Boşluk varmış. Z rotların da bozuk olduğunu belirtti. Sağ ve sol.
Bak nasıl?
Görüyorsunuz.
Gördün mü?
Muhammed, Amir, Amir.
Bak nasıl aşağıda.
Aşağı doğru sarkma yapmış.
Evet, sağ sol zero.
Ya ezilmiş işte abi.
Sağ sol Z rotumuz da değişecek.
Plastiğinin ömrü gitmiş.
Bak ne yaklaşıyor.
Yağ kaçakları var.
Karter tarafından bir yağ kaçağı da mevcut arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Karter contasından geliyor zaten. Yukarıdan gelen bir yağ kaçağı yok.
Yok bir şey.
Sol tekerimizi söküyoruz. İlk somunumuzu söktük.
Sol teker çıktı. Motor üst kapağımızı söktük. Ustamız üst motor kulağının kontrolünü yapıyor.
Sağlam.
Sağlam dedi, herhangi bir problem olmadığını belirtti. Koruma muhafazamızı taktık. Aracımızı hafifçe lifte kaldırdık. Alt taraftan takozumuzu koyduk. Motor kulağımızı söküyoruz. Kulağımız çıktı.
Kulak bozuk.
Demin motor kulağımıza bir problem olmadığını söylemiştik ama arkadaşlar ustamız bozuk olduğunu söyledi. Görüyorsunuz yemiş. Triger bölgesine ulaşmak için hortum bağlantılarımızı, sensör bağlantılarımızı söküyoruz. Bunu keselim usta. Sensörümüz, kablo bağlantılarımızı ayırdık. Şimdi triger bölgesinde daha rahat çalışacağız. Sentil kapağımızın söküm işlemini yapıyoruz. Bunu sökmeden trigere ulaşamıyoruz.
Aracın V kayışı sökülecek. Hemen şurada gergi bilyası var. Gergi bilyasının 13'lük sabitleme civatasından bu şekilde çevirerek boşa alıyoruz ve gergi sökülüyor. V kayışı sökülüyor. Şimdi krank kastan sökülecek. Ben buradaki 19'luk sabitleme civatasını çıkartacağız. Şu anda krank dişlisine ulaştık. Hemen arkasında ön krank keçisi var. Buradan da zaten yağ kaçağı oluşmuş. Gördüğünüz gibi akıntılar. Şimdi triger kapağı sökülüyor. Triger dış kapağını 10 küçük lokma cırcırla söküyoruz. Üst tarafa geçtik. Şimdi üst taraftan da sabitleme cıvataları sökülüyor. Triger kapağı çıktı. Bu şekilde. Şu an kayış bölgesini net görüyoruz.
Racivata var.
Hemen burada bu motorlarda iki tane tapa var burada arkadaşlar. Bu tapalardan eksentrikleri aparatla kilitliyoruz. Birazdan göreceksiniz yeni trigerin montajında senteyi ayarlarken o noktaları kullanarak senteye ayarlıyoruz.
Triger seti pistonların emme ve egzoz sübaplarının senkronize çalışmasını sağlar.
İki tapayı da çıkardık. Gördüğünüz gibi şu an eksentrik mil kamalarını görüyorsunuz. Tapaların oturacağı bölgeyi güzelce temizliyoruz. Üzerindeki sıvı contalardan arındırıyoruz. Bahsetmiş olduğum aparat geldi. Bu şekilde bir aparatla sabitlemeyi yapıyoruz. Eksentrik millerini. Diğer yandan da Muhammed kranktan motoru çeviriyor. Eşit olmasını sağlıyor.
Ne yazık ki ne kadar uğraşsak da üst taraftan aparatı takamadık eksentrik millerine. Neden? Çünkü eksentrik mili, neden? Çünkü düzeltiyorum. Triger kayışını takarken senteyi bir diş alttak takmışlar. Bundan dolayı alt taraf şu noktada crank kitleme yeri var arkadaşlar. Şurada bir tane şu aparat. Gösterebilir misin aparatı bir? Bu aparatı takıyoruz. Aparatı alttan taktığınızda motor kilitlenmiş oluyor. Yani krankı kilitliyoruz. Fakat üst tarafta eksentrik millerinde orayı da kilitlememiz gerekiyor. Orayı kilitlediğimizde üst tarafa bir müdahale yapamıyoruz. Şimdi senteyi olması gerektiği konuma getireceğiz. Motoru krank cıvatasından çeviriyoruz. Krankta hemen o gösterdiğim mil kadar bir delik var arkadaşlar. Zaten motoru çevirdiğinizde o delik dönüyor, dönüyor, dönüyor. Tam uca geliyor, tık yerine oturuyor aparatta. Hemen bu noktadan arkadaşlar. Hani kranktan motoru çeviriyoruz dedim ya. Bu noktadan çeviriyoruz. Zaten şu anda son saniyeler. Biraz daha genişten çevirir.
Devam et.
Üst taraftan kilitleme işlemini yaptık. Bakın bu şekilde yarıklara geliyor. Ve burada da bir tane cıvatamız var. Onluk. Onu da bu şekilde takıyoruz. Kayış tarafına geçiyoruz. Triger avare bilyesi sökülüyor. 45 torsluk bir sabitleme cıvatası mevcut. Gördüğünüz gibi yerinden ayrılıyor. Elimi değdim bari sökeyim.
Bak burada ses var abi.
Ses var mı?
Evet bak.
Duyulmuyor ama ses varmış. Sırada devirdaim su pompası var.
Orada mı?
Devir daim'ın onluk sabitleme cıvataları sökülüyor. Devirdaim çıkıyor. Bu şekilde.
Evet. Ne boş hava.
Boşluk var.
Evet boş hava.
Devir daim'de boşluk var. Triger kayışı söküldü.
Bak abi.
Bakalım. Evet. Dıştan göster bir. Bir de dıştan tam tersi.
Bak abi.
Evet.
Ne bir şey yok.
Bu şekilde.
Bak. Ama bitti abi. Bak abi. İnşallah
Evet. İzler başlamış artık. Şimdi devirdaim bölgesini temizliyoruz. Yeni devir daimi takmadan önce yüzeyin pürüzsüz olması gerekiyor. Yeni triger kayışı geldi, bu şekilde set geliyor. Tapaları, avare bilyası, gergi bilyası. Bu gergi bilyası da bu şekilde. Nasıl ayarlandığını göstereceğim şimdi. Yeni devirdaim. Triger kayışını taktınız. Son olarak trigerin gergisini ayarlayacağınız zaman bakın şurada bir tane U var. Şu üçgen böyle çevirdiğinizde direkt şu U'nun arasına gelecek, ortaya gelecek. Ortaya geldiğinde trigerin gerginliği ayarlanmış oluyor arkadaşlar.
Yeni devir daimimiz takılıyor. Devir daimi oturttuk. Devir daimimizin sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Yeni gergi rulmanımız. Bu da eskisi. Şimdi değişimini sağlıyoruz.
Civatayı taktık.
İçinde yeni krank cıvatasını da veriyorlar. Sette.
Gergi rulmanımızı sıkıyoruz. Ön krank keçemizin değişimini sağlamak için aracımızı lifte kaldırdık. Ön krank keçemizi değiştirmek için krank dişlimizi söküyoruz. Krank dişlimiz çıktı.
Keçemizi çıkartıyoruz. Keçe çıktı. Şimdi de keçenin olduğu yeri temizliyoruz. Kalıplaşmış bölgeleri falçatayla temizliyoruz, kazıyoruz. Yeni keçemizi çakıyoruz. Keçemizi çaktık. Krank dişimizi yerine oturtuyoruz. Burada kama yoktu söktüğümüzde de. Yeni gergi bilyamızı takıyoruz. Gergi bilyamız takıldı. Yeni triger kayışımızı takıyoruz. Triger kayışımız takıldı. Şimdi kasnakları sıkıyoruz. Triger alt kapağımızı takıyoruz. Krank kasnağını takıyoruz. 18'lik sabitleme cıvatası var. Taktığımız kitlemeyi geri söküyoruz. Kontrol amaçlı motorumuzu çeviriyoruz. Güzel, bir sıkıntı yok. Üst triger kapağımızı takıyoruz. Üst triger kapağımız takıldı. Şimdi sabitleme cıvatalarını takacağız. Sabitleme cıvatalarımız takılıyor. Sabitleme cıvatalarımız sıkılıyor.
Aracı tekrar kaldırdık. Alt taraftan V kayışını takıyoruz. Nenen. Bakın şuradaki şu 13'ten tutup ters yönde çeviriyorsunuz. Bakın usta şu anda yapıyor. Çevirdiğinizde boşa düşüyor zaten. Size kayışı takmanız için pay veriyor. Evet. Sabitledi, çevirdi. Şimdi kayış takacak. İnşallah. Mantık bu arkadaşlar. Sökerken nasıl söktüğünüzü unutmazsanız, bir fotoğraf çekerseniz takarken de takarsınız. Yeni motor kulağı takılıyor. Devamında motor kulak bağlantı ayağı takılacak. Eski kulak parçaları gördüğünüz gibi kopuk. 4 adet 17'lik sabitleme civatasını sıktık. Şimdi motor kulak bağlantı ayağını sıkıyoruz.
Hemen burada da bir tane sabitleme somunu var. Öncelikle makineyi vurmadan, çalıştırmadan önce dişini tutturmanız lazım arkadaşlar. Yoksa diş kapar yalan. Bağlantılarımızı yaptık. Şimdi tesisat montajı yapılıyor. MAF sensörünün soketini taktık. Boğaz kelebeğinin soketini takıyoruz. Evet. Triger üst kapağı takılıyor. Aracı kaldırıyoruz. İşlemlere alt taraftan devam edeceğiz. Bu kütüğün ne işe yaradığını da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kütük tam olarak yağ karterine geliyor. Aracı aşağı indirdiğimizde kütüğe biniyor motor. Daha sonra motor yukarı kalkıyor. Yani motor kulaklarını söktüğümüzde aşağı yukarı rahatça oynayıp triger tarafta çalışmamızı kolaylaştırıyoruz. Sırada sağ sol Z-rot ve sağ rotil değişimi işlemi var. Bunları yapacağız. Sol direksiyon körüğü paramparça. Körüğün değişmesi gerekiyor. 13'lük sabitleme ve civataya sahip. Sabitleme somununu söktük. Üst tarafta da civata tutma yeri var. Orayı da alyanla tutuyoruz arkadaşlar buradan. Bu şekilde söküyoruz. Viraj demiri, söktüğümüz demir bu. Evet, Z-rot çıktı bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi mahvolmuş. Evet, yamulmuş. Yeni Z-rotlar bu şekilde. Normalde böyle olması lazım bakın. Tertemiz. Salıncak rotili sökülüyor. 2 adet 17'lik sabitleme civataları söküldü. Şimdi rotili yerinden ayıracağız. Rotilin girdiği hemen taşıyıcıda bir ara var arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim. Rotil giriyor. Civatayı çıkarsanız bile burası sıkıştırıyor şu ara. Bu araya da bu şekilde tornavida soktuk. Arayı birazcık açtık ki rahat çıksın diye. Ama tabii çok da sert vurmamanız lazım. Eski rotili söktük. Evet. Bu şekilde. Bu da yeni rotil. Rotil bağlantısı yapıldı. 2 adet 17'lik sabit somununu sıkacağız. Şanzıman alt kulağı değişecek. Görmüş olduğunuz parça. 17'lik sabitleme civatası ve somunu var bu noktada. Burada da aynı şekilde sadece bir civatası var. Civata somun bu. Şimdi çıkacak, net olarak göstereceğim. Evet, görüyorsunuz. Clio'lar zaten böyle biraz uyuz. Alt şanzıman kulağını çabuk bozuyor. Ondan sonra vites değiştirirken veya kalkış yaparken arabayla vites böyle ileri geri oynuyor. Bu yüzden bunlara orijinal şanzıman alt kulağı lazım. O da yok arkadaşlar. Artık çıkmacılarda vesaire bulunması gerekiyor. Pahalı bir de kara borsaya düştüğü için. Ama bunları gittiği yere kadar gidiyor yani. Kesemiyorsunuz. Yeni şanzıman kulağı takılıyor.
Direksiyon körüğü söküleceği için sol tekeri söküyoruz. Devamında rot başını sökeceğiz. Görmüş olduğunuz rot başı 17'lik sabitleme somunu var. Bunu sökeceğiz. Rot başını rot milinden çevirerek yerinden ayıracağız. Sonrasında burada da bir tane rot ayar somunu var. Bunu da çıkartıp mil boş kalacak. Direkt direksiyon körüğünü çıkartacağız. Sökmüş olduğumuz eksentrik tapalarını yenileriyle değiştiriyoruz. Eski direksiyon körüğü ve yeni direksiyon körüğü. Gördüğünüz gibi bu şekilde cırtlı geliyor. Z-Rot montajı yapılacak. Şanzıman kirkosunu aracın altına yerleştirdik. Yeni Z-Rot takılıyor. Bir yandan da ilaç hazırlanıyor. Görmüş olduğunuz pislikleri tamamen temizleyeceğiz. Güzelce temizleyeceğiz. Yeni direksiyon körüğünü taktık. Rot ayar somununu takıyoruz. Devamında rot başını takacağız. Sağ Z-rot değişti. Rotil değişti. Alt şanzıman kulağı değişti. Sol Z-rot ve direksiyon körüğü değişti. Bu gibi işlemlerde rot başı değiştiğinde eğer araçta bir direksiyonda yamukluk varsa, sağa sola çekiyorsa rot balansa gidilmesi gerekiyor. Yani müşterinin işlem sonunda rot balansa gitmesi lazım. Tabi sağa sola çekerse araba. Şimdi 17'lik sabitleme somununu sıkacağız. Sağ sol teker montajı gerçekleştirildi. Motor yağı boşaltılıyor. Şimdi de yağ filtresi sökülüyor. Hemen üst noktada yağ filtresi. Yağ filtresi söküldü. Bakın bu şekilde. Karter tapası bu şekilde. Şimdi güzelce temizleyeceğiz. Karter tapasını sıktık. Yağ güzelce süzüldü. Hava filtre kazanı sökülüyor. Hava filtresi hemen burada. 25 torsluk sabitleme cıvataları var. İçeriden çıkan hava filtresi bu şekilde.
Hava filtresi bozulursa ne olur? Hava filtresi bozulursa ya da hava filtreleri tıkanırsa aracın çekiş gücü zayıflar.
Yeni antifriz mavi olarak dolduruluyor. Hemen bu noktada termostatta bir tane sübap var arkadaşlar. Sübabı açıyorsunuz. Baloncuksuz bir şekilde, berrak net bir şekilde su geldiğinde, antifriz geldiğinde aracın havası alınmış oluyor. Güzelce sıktık. Yeni motor yağı 10-40 olarak dolduruluyor. Yeni yağ filtresi.
Şu şekilde. Yeni yağ filtresi takılacak. Takmadan önce buradaki contayı bir yağlayın. Aksi takdirde sıkarken conta kuru zeminde atar. Kaçak yapar sonra. Karter bölgesi temizlendi. Çok az bir şey kaldı. Gördüğünüz gibi güzelce temizliyoruz. Yeni hava filtresi takılıyor. Aracın işlemleri şu anlık bitti. Şimdi bir marş yapıp sesini sizlere dinletelim. Çalıştıralım. Şu anki sesi bu şekilde. Gayet güzel. Yedek su deposunun kapağını kapatmak istedik fakat gördüğünüz gibi kapak boşa dönüyor ne yazık ki. Mecburen kapak değişecek. Tertemiz yaptık. Buradaki yağ kaçağı zaten triger taraftaki ön krank keçesinden geliyordu arkadaşlar. Bu şekilde süzülüp dağıtıyordu. Şanzıman için şanzımancıya gitmesi lazım. Şanzımancılar sökmeden belki direkt üstünde de yapabilir. Önce bir şanzımancıların kontrol etmesi gerekiyor. İnceden bir terletme var. Karter muhafazası takılacak. Takmadan önce muhafazayı temizliyoruz. Eski yağ kalıntılarından arındırıyoruz. Baksanıza. Karter muhafaza montajı gerçekleştiriliyor. Aracın yağ kartı ve triger kartı yazıldı. 230.000 kilometrede ağır bakım işlemleri gerçekleştirildi. Bir sonraki yağ bakımı 240.000 kilometrede yağ kartını sinyal koluna, triger kartını hemen ruhsatın içinde kartvizitlik bölmesi var bir tane. Oraya koyuyoruz kaybolmaması için. Yeni kapak montajı yapıldı. Burada görmüş olduğunuz şu emiş. Ne yazık ki daha öncesinde bir darbe görmüş, kırılmış. Taktığımızda hava alıyor ve yerinden çıkıyor. Şimdi biz bunu sabitleyeceğiz. Güzelce ayarlayacağız. Bakın teflonladık, ayarladık. Fakat gördüğünüz gibi yerinden çıkıyor. Şimdi bunu sabitleyeceğiz. Evet, bu üflemeden sonra kesinlikle çıkamaz. Bu gördüğünüz küçücük hortum 400-500 lira arkadaşlar. Yani belki daha da fazladır ama gerek yok şimdi onun için. Öncesinde sıvı contayla yapıştırmışlar ama sıvı conta özelliğini kaybetmiş. O yüzden olmamış. Biz hızlı yapıştırıcıyla gördüğünüz gibi gayet güzel. O çok sağlam. Gayet sağlam oldu. Bu çıktığında ne oluyor? Aracın devri yükseliyor. Rolanti dalgalanması yapıyor. Aptallaşıyor yani çalışırken. Böyle bir parça. Müşterimiz araçta arada bir tekleme olduğunu söylemişti. Şu an hiçbir tekleme yok. Sente ile alakalı da olabilir. Fakat araçta gördüğünüz gibi arıza lambası var. Lambayı gösterir misin?
Evet. Aracınızda bu lamba varsa servise gitmeniz lazım. Bilgisayara bağlatmanız lazım. Bilgisayara bağlayacağız. Bakalım arıza ne? Aracın bobinlerini sökeceğiz. Bujileri kontrol edilecek. Bakalım bujilerin durumu nedir? Sökmüşken de kompresyon testi yapacağız. Motorun gücünü, performansını ölçeceğiz. Bakalım nasıl? 16 buji lokmasıyla ilk bujiyi söküyoruz. Yeni değişmiş gibi arkadaşlar. Kompresyon testi başladı. Şimdi ilk gözü kontrol ediyoruz. Tamam. 200. Gayet iyi.
Aynen abi.
Şimdi 2, 3, 4 kontrol edilecek. Bas. Tamam. Tamam. Bu da 200. Dördüncü göz. Tamam. Tamam. Bu da 200. Birinci göz de aynı çıkmış ama ben o esnada çekemedim. İşim vardı. Yine de birinciyi gösterelim. Kayıtlarımızda olsun. Tamam. Gayet güzel. Bu da 200'e kadar geliyor. Kompresyon testi başarılı. Bir problem yok. Bujiler. Ercan Usta, bujiler için bir yorum alalım.
Bujiler iyi ya. Değil.
Ben de iyi dedim. İlk birinci bujiyi söktüm ama diğer üçünü görmemiştim.
Yok, iş yapar, iş yapar.
İş yapar. Tamam. Tekrar topluyoruz. Bujiler takılacak, bobinler takılacak, bobin soketleri takılacak. Ercan Usta bir yerlerin kontrolünün yapılmasını istedi.
Görüyor musun? Burada şimdi tesisatta açıklık var.
Tesisatta açıklık var. Bakın yeşil kabloyu görüyorsanız kablo kopuk.
Bir
Açık yani. Şurası. Kendiliğinden dökülüyor zaten. Hani bahsettiğim olay var ya arkadaşlar, içten kırılabiliyor tesisat. Ondan sonra birbirine ark yapıyor, şase yapıyor. Kısa devreye düşüyor. Bakacağız. Bujiler takılıyor. Bujileri takarken de her zaman aparatla takmanız lazım ki yukarıdan attığınızda bujinin şu üst yuvası daralır. Sonra tekleme, bir dünya sıkıntı olur. Arızayı ara bul. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Evet, aracı cihaza bağladık. Bakın, sol arka teker devir sensörü sinyal yanlış yok. Sağ arka teker devir sensörü sinyal yanlış yok. Kontak anahtarı vericisi, immobilizer okuma bobini iletişim yok. Hava yastığı kontrol ünitesi bileşeni ile CAN iletişim hatası diye arızalar belirtilmiş. Sağ sol arka teker sensörlerine bir bakacağız. Arızaları sileceğiz. Belki eski de olabilir, silinmemiş de olabilir. Ya da tesisatta problem olabilir. Önce arızayı sildik.
Aracı tekrar çalıştık ama yüksek devirde çalışıyor. Bir de rolanti dalgalanması var. Bakın. Hava filtre kazanı nasıl oynuyor? Boğaz kelebeğinden.
Dur. Dur dur. Hava alıyor dur.
Evet. Viv viv hava alıyor.
Hava alıyor buralardan.
Kazanı bu şekilde cırtla sabitledik. Hemen burada da bir cıvata var bakın. Bomboş. Bozmuşlar. İlaçladık. Kaçağı net bulmak için. Yine şu noktada kaçak var. Biraz daha ilaçlayacağız. Umarım düzelir. Aracı çalıştırdık. Fan açtı. Bir problem yok. Bu noktayı da ayarladık. Şu an gayet güzel çalışması. Tekrar aracı kaldırıyoruz. Arka teker devir sensörünün tesisatına bakıyoruz. Herhangi bir şey gözükmüyor. Tabi bu arızayı araç havada olduğu için ondan da yapar. Tekerlekler boşta kalıyor ya arkadaşlar. Bundan kaynaklı da yapıyor. Devir sensörü de hemen şurada. Şu kablosu burada bak oynuyor. Herhangi bir problem gözükmüyor.
Gözüküyor abi, bir şey yok.
Yok, sağlam. Dediğim gibi araç havaya kalktığı için ondan dolayı arıza atmış olabilir. Şimdi aracı indiriyoruz. Test sürüşü başlıyor. Bakın şu anda rolanti 10'da, onun altında 6'da.
Bak abi saat.
Sabit, bir problem yok. Bakacağız alt takımda bir ses var mı? Durum nedir? Camı kapatsana. Aracın çıkışı gayet güzel. Bir problem yok. Herhangi bir tekleme de yok. Muhtemelen o tamir ettiğimiz yer var ya, orası kırık olduğu için dengesizlik yaptırıyoruz. Arada kasıntıda motor esnediğinde oynadığında hava aldığı için de performans kaybı, tekleme, rolanti dalgalanması bunları yapmış olabilir. Bunun tamirini yaptık zaten. Şu an bir problem yok. Bizim meşhur çukurlu yola geldik.
Sol tarafta bir ses var. Boş abi. Bunun bilya sesi var mı? Sağ ön teker bilyası ötüyor. Aracı 70 km hıza ulaştırdık. Teker bilyasını burada da dinledik. Sağ ön teker bilyası ötüyor. Uğultu yapıyor arkadaşlar. Tekrar işletmemize geldik. Aracı kaldırdık. Şimdi sesin kaynağını ustamız şöyle gösteriyor. Araçta coil var. Coil olduğu için de bu şekilde ses yapıyor. Teker bilyasını biz burada da kontrol ettik tekrar. Herhangi bir uğultu yok. Muhtemelen coil ile alakalı coil'lerin ayarlanması lazım. Müşterimize söyleyeceğiz. Aracın bizdeki işlemleri bitti. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Videomuzu izlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.